Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Zamanında iki bin yirmi üç olmadan önce Lozantçılar vardı böyle. İşte biz yeraltı kaynaklarımızı çıkaramıyoruz. iki bin yirmi üçten sonra görüşürsünüz. Bu iktidarı destekleyenler hep böyle açıklamalar yapıyordu. E o zaman bunlar ne diyor? Ha bu arada bunların konuşması İngilizce. Yapay zekayla Türkçe'ye çevirdim. Yine aynı muhabbeti yaşamayalım arkadaşlar. Bir kısmımız şey diyor. Abi bu yapay zeka, senin haberin yok. Yo, benim haberim var çünkü ben Türkçe'ye çevirdim. Yani bunu yapay zekadan Türkçe'ye çeviren benim, bilginiz olsun.
Türkiye'de geliştirilmekte olan üç madeni var. Şimdi bize katılan Alamos Gold'un C E O'su John McCloskey. Sizi görmek harika.
Kesinlikle. Bizim e, biliyorsunuz son dokuz yılda Türkiye'ye muhtemelen yüz milyon dolar yatırım yaptık.
Oo.
Keşif konusunda çok başarılı olduk. Bu yüzden başlangıçta çok mütevazı bir yatırımın ardından orada yaklaşık üç milyon ons altın bulduk. Tüm katma değerin olduğu yer. Aldığımız yaklaşımın oldukça sorumlu olduğunu söyleyebilirim. İlk madenimizi başlatmak için çok mütevazı bir sermaye yatırımı. Şey, e, o madenin inşaatı için yeni izin aldık. Son izni birkaç hafta önce aldık.
Kimden acaba?
Madencilik işindeyken e, vurgulamanız gereken önemli bir şey çok çok uzun vadeli bir bakış açısına sahip olmanız gerektiğidir. Düşünün, iki bin dokuzdan beri oradayız. İlk projemize iki bin on yılında başladık. İlk üretimimizi iki bin yirmiye kadar göremeyeceğiz. Ve o noktadan itibaren önümüzde yaklaşık on beş yıl üretim var. Yani
Tabii ki Türkiye'nin talihsizliğine sevinmek istemezsiniz biliyorum ama para birimindeki düşüş orada bir şeyler inşa etmeyi muhtemelen daha da ucuz hale getiriyor.
Oo.
Doğru.
Ne güzel dedi.
Yani Kirazlı üzerindeki fizibilite çalışmamızı yaptığımızda geliştirdiğimiz ilk proje kullandığımız döviz kuru iki nokta dokuz lira dolara eşitti biliyorsunuz.
Ne güzel dedi değil mi arkadaşlar? İşte Türkiye'deki enflasyon sebebinden dolayı orada siz Türk dolar bazında yapacağınız işler T L'ye çevrildiğinde zaten sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu Türkiye için talihsiz bir olay olsa dahi diyor. Bir de iki bin dokuzdan beri oradalarmış ya. Hani iki bin yirmi üçe kadar biz işte yeraltı kaynaklarını kullanamayacaktık falan diyorlardı. Ya bence bunun gibi bir sürü şey vardı ama işte bunlara bazı şeyleri anlatmakta zorlanıyoruz. Kafaları almıyor. Ya bazı şeyleri anlamak istemiyorlar. Yanlış giden bazı şeyleri anlattıkça anlattıkça bizi kötülüyorlar. Çözemedik bu olayı ya.